Herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorum Almanya Danimarka gezimden dönüp aldıklarımı gösterdiğimden beri bu videoyu merak ediyorsunuz. Açıkçası ben de çok merak ediyorum. Çünkü bugünkü konumuz Lego değil ama Lego ile ilgili. Yani bugünkü videomuzda Lego'nun yeni rakibini tanıyacağız. Aslında firma yabancı değil, hepimizin yakından tanıdığı dünyanın en büyük oyuncak firmalarından biri olan Mattel. Tam yetmiş beş yıllık bir oyuncak markası. Bu arada bunu birazcık araştırdım ama hani bu söylediğim şeylerden yüzde yüz emin değilim arkadaşlar. Ama şu anda en değerli Lego ve daha önceden de Mattel Lego'dan daha değerliydi diye hatırlıyorum. Ama son yıllarda Lego öne geçti ve en değerli oyuncak markası oldu. Halihazırda bunu gören ve bünyesinde Hot Wheels, Barbie, Fisher Price, Matchbox, Uno ve Mega Bloks markalarını içeren Mattel, Lego'nun yükselişinden ilham almış olacak ki Mega Bloks harici kendileri de sağlam bir yapı oyuncağı markası kurmak istemişler. Bu yüzden de Mattel Brick Shop ismini verdikleri markayı oluşturdular. İsminde Mattel olması tabii ki de önemli, kalite ve güven göstergesi. Ama niye shop yani? Yani Mattel Brick olamaz mıydı? Niye Mattel Brick Shop oldu? Bana birazcık ismi açıkçası garip geliyor. Keşke Mattel Bricks veya Mattel Brick olsaymış. Konu Mattel olunca beklenti de birazcık fazla doğal olarak. yetmiş altı araba üreticisinin lisansı yanı sıra Toy Story, Jurassic World, Star Trek gibi lisansları da bulunuyor. Ama bunların hepsini Mattel Brick Shop'ta kullanabilecekler mi açıkçası emin değilim. Kullanabiliyorlarsa açıkçası çok sağlam rekabet geliyor arkadaşlar. Evet, ilk çıkan setleri daha henüz Türkiye'ye gelmediği için geçen gün Danimarka'ya gittiğimde, oradan Almanya'ya geçtiğimde Almanya'dan almıştım. Zaten onları da size Reels'ta gösterdim. Ama keşke oradan almasaymışım çünkü buraya gelince Türkiye'de de satılmaya başlandı. Yani onca yolu ve görmüş olduğunuz gibi bu yedi tane setin ağırlığını ekstra ücret vererek valizimde taşıdım. Hem o kadar para vermiş oldum hem de eziyet çektim ama bunları tabii size daha erken içerik çekmek için yapmıştım. Türkiye'ye de aynı anda, hemen hemen aynı anda geleceğini bilseydim açıkçası oradan almazdım, ülkemizden alırdım. İlk olarak bu görmüş olduğunuz yedi set çıktı arkadaşlar. Bunlardan sonra iki set daha çıktı ama onlar henüz daha bizim ülkemize gelmedi. Yakında onlar da gelir. Mattel'de çıkardığı bu setleri kategoriye ayırmış. Şimdilik üç kategori var. Daha sonra tabii daha başka kategoriler gelir mi? İnanın şu anda bir bilgi yok ama bence gelecektir. İlk kategori Speed kategorisi. Bunlar yani Speed kategorisi bir bölü otuz iki ölçekli. Yani Lego'daki Speed Champions setlerine karşılık gelsin diye üretmişler bence. Bu kategoride şimdiye kadar üç set çıktı. Bu görmüş olduğunuz Cadillac Project G T P Hypercar. Bu altmış sekiz model Custom Camaro. Bu ise Maserati M C yirmi. Cadillac iki yüz otuz altı parça, M C yirmi iki yüz elli parça, Camaro ise iki yüz seksen dokuz parça. Speed kategorisindeki setlerin fiyatı Almanya'da yirmi beş euroydu. Ülkemizde ise bin üç yüz liraya çıktı. İkinci kategori Elit kategorisi. Bunlar da bir bölü on altı ölçekli modeller. Bu da bence daha çok Lego'daki Icons temasına karşılık gelen araçlar gibi düşünebiliriz. Bu kategoride ise görmüş olduğunuz gibi üç model çıktı. Bunlar ise görmüş olduğunuz gibi doksan model Acura N S X sekiz yüz yetmiş altı parça, Corvette Grand Sport dokuz yüz on sekiz parça ve de altmış iki model Custom Chevy Pickup. Bu da sekiz yüz elli sekiz parça. Görmüş olduğunuz gibi bunların da parça sayısı sekiz yüz ile dokuz yüz civarında değişiyor. Bunların da Almanya'da fiyatı elli euroydu. Ülkemizde ise fiyatı üç bin liraya çıktı. Üçüncü yani son kategorimiz ise premium kategorisi. Bu en baba kategori arkadaşlar. Şimdilik bundan sadece bir set çıktı. Ve bu kategorideki modeller ise bir bölü on iki ölçekli modeller olacak. Bunda açıkçası Lego'da bir karşılık tam olarak bulamadım. Ama Lego Teknik'te mesela Ford G T bir bölü on iki ölçekliydi. Oradan hani boyut olarak kıyaslayabilirsiniz. Dediğim gibi bu kategoride şimdilik tek set var. O da Mercedes-Benz üç yüz S L. Yani efsanevi martı kanat. bin altı yüz parça. Almanya'daki fiyatı yüz elli euroydu. Ülkemizde ise yedi bin liraya çıktı. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Hepsinin kutuları Lego'nun kutularından sanırım daha kaliteli gibi duruyor. Bakalım parça kalitesi ve yapım olarak nasıl olacak onu zaten biraz sonra hep birlikte göreceğiz. Şimdi öncelikle her kategoriden bir setin kutusunu açıp size göstereceğim. Bakalım kutunun içerisinden neler çıkıyor. Evet, öncelikle Speed serisinden bir kutu açıyorum. Görmüş olduğunuz gibi kutunun ön yüzünde modelin güzel bir fotoğrafına yer verilmiş. Hot Wheels yazısı vurgulanmış. Burada model yazıyor. Burada da ikiye iki bir brick parçası gösterilmiş. Building set yani yapım seti olduğu söyleniyor. Şurada iki yüz seksen dokuz parça olduğu, on yaş üzerine önerildiği, burada da yine burada da yine biriksel görüntülere yer verilmiş. Burada ise setin içerisinden çıkan Hot Wheels modeli gösterilmiş ve de arabayı özelleştirebileceğimiz parçalara yer verilmiş. Kutunun arkasını çevirdiğimizde ise model bu sefer diğer taraftan gösterilmiş ve bir bölü otuz iki yani otuz ikide bir ölçekli olduğuna değinilmiş. Burada boyutları, burada kapısının açıldığı gösterilmiş. Evet, kapısının açılması ilginç arkadaşlar. Burada ise gördüğünüz gibi bir sürü lisanstan kaynaklanan bilgilere yer verilmiş. Kutuyu açıyorum arkadaşlar. Şöyle rahatlıkla açılıyor. Evet, şurası şöyle birlikte çıkıyor. Poşetler bu şekilde çıkıyor. İçerisinden birden altıya kadar numaralandırılmış altı poşet, bir yapım kılavuzu, bir de kişiselleştirebildiğimiz parçalar çıkıyor arkadaşlar. Bunlar da daha çok sanırım jantla ilgili. Yapım kılavuzuna bakalım. Yapım kılavuzunu açtığımızda karşımıza etiket sayfası çıkıyor arkadaşlar. Evet, bayağı da bir etiketi var. Etiketler acaba Lego'nunki gibi kaliteli mi çok merak ediyorum. Ve yapım kılavuzunda bilgilendirme yapılmış. Hoşuma gitti. Görüyorsunuz burada altmış sekiz model Camaro ile ilgili bilgiler verilmiş. Sanırım bunu Bir de Hot Wheels ürün gamıyla birleştirmişler bilgilendirmeyi ve de daha sonra modelimiz hakkında bilgilere yer verilmiş ve de aracı kişiselleştirebildiğimiz söylenmiş. Bu da yanılmıyorsam sadece jantlarla oluyor arkadaşlar. Ve modelin tasarımcılarıyla söyleşi yapılmış. Yaptığımız model ve kutunun içerisinden çıkan Hot Wheels metal arabayla yan yana gösterilmiş bu şekilde. Yapım aşamalarına geçilmiş arkadaşlar. Yapım aşamaları vallahi açıkçası gayet anlaşılır duruyor. Şu şekilde detaylı anlatımlar da var. Evet, parçaların kalitesi nasıl onu çok merak ediyorum ben. Şimdi şöyle arka tarafına bakalım. Kişiselleştirebileceğimiz bölümleri şu şekilde göstermişler. seksen dokuzuncu sayfada ve doksan ikinci sayfada diye lastikleri takıyoruz. Burada iki farklı jantı kullanabildiğimizi söylemişler. Evet, sanırım istediğimiz etiketleri yapıştırabiliyoruz gibi geldi bana. Bunu arabayı yaptıktan sonra size daha rahat söyleyebileceğim. Burada da biraz önce size tanıtmış olduğum üç kategoriden bahsedilmiş. Ve burada da setin içerisinden çıkan parçalar özetlenmiş ve de bu şekilde bitirilmiş. Yapım kılavuzu gayet hoş. Beni açıkçası tatmin etti arkadaşlar. Şimdi sırada elit kategorisi var arkadaşlar. Elit kategorisi bir bölü on altı ölçekli, yani gerçek aracın on altıda biri büyüklüğünde. Bu seferki setimiz doksan model Acura N S X. Bu kutunun da tasarımı önceki Speed kategorisindeki modelin tasarımıyla aynı arkadaşlar. Sadece burada Elit serisine ait olduğu söylenmiş. Yine güzel bir fotoğrafa yer verilmiş. Yine Hot Wheels markasının da burada logosu kullanılmış. Ona da değinilmiş yani. Şurada setin içerisinden çıkan metal araba gösterilmiş ve de jantları istediğimiz gibi kişiselleştirebildiğimiz, yani iki türlü janttan birini takabildiğimiz söylenmiş. Hatta gerçek arabanın resmine de burada yer verilmiş. Artık o gerçek mi yoksa Hot Wheels versiyonu mu tam anlaşılmıyor ama yani sonuçta ikisi de hemen hemen aynı. Kutunun arkasında ise daha çok detay var. Yine araç diğer taraftan gösterilmiş. bir bölü on altı ölçekte olduğu söylenmiş. Yanında verilen metal araç da bir bölü altmış dörtlük bir araç olduğu söylenmiş. Ve de istersek direksiyonu solda, istersek sağda yapabiliyormuşuz. Acura veya Honda olarak biliyorsunuz Acura ile Honda yani aynı fabrikadan çıkan markalar diyebiliyorum ben. E, bu şekilde değiştirebiliyormuşuz, kişisel, kişiselleştirebiliyormuşuz ve içerisinden direksiyon ile aracın tekerleklerini sağa sola çevirebildiğimiz, kapıların açılabildiği, arka camının açılabildiği söylenmiş, yani özelliklerine değinilmiş. Burada da boyutları gösterilmiş. Şurada mesela yanda yine jantlar ve lastikler, bazı parçalar gösterilmiş. Şu dikkatimi çekti. Şuradaki yapışkanlı bantlar Lego'daki gibi düzgün değil. Sanki böyle rastgele yapıştırılmış gibi duruyor. Kutuyu Açıyorum. Elite setinin kutusunun içerisinden ise birden on beşe kadar numaralandırılmış on beş poşet, kişiselleştirebildiğimiz parçaları içeren ve Hot Wheels aracını içeren bir şu şekilde naylon kutumuz ve yapım kılavuzu çıkıyor. Yapım kılavuzunu açtığımızda yine etiket sayfamız yapım kılavuzunun ilk sayfasını açtığımızda bizi karşılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hem Honda hem Acura etiketleri var. Yani değiştirebiliyoruz, kişiselleştirebiliyoruz daha doğrusu. Bu modelin de tarihçesine şu şekilde yer verilmiş. Elite serisinden bir araç olduğu belirtilmiş. Burada da kişiselleştirebildiğimiz vurgulanmış. Modelin tasarımcılarıyla söyleşi yapılmış ve burada yine Hot Wheels modeliyle Lego modeli yan yana gösterilmiş ve de direksiyonu sola veya sağa koyabileceğimiz söylenmiş. Modelin güzel bir fotoğrafına yer verilmiş ve yapım aşamalarına geçilmiş. Mesela burada ilk iki poşeti aynı anda açmamız gerektiği söyleniyor. Bu da Lego'nun bazı modellerinde olabiliyor. Bazı parçalarının rengi çok ilgimizi çekecek, çok bizi şaşırtacak arkadaşlar. Bu modelin son kısmında ise vay, şöyle metal plakayı aracın altına falan yerleştireceğiz. Bu bayağı orijinal bir fikir olmuş. Burada ise aracın özelliklerine değinilmiş. Kostümize edebileceğimiz, yani kişiselleştirebileceğimiz söylenmiş. Jantlarını değiştirebileceğimiz söylenmiş. Üstünü açık veya kapalı yapabileceğimiz söylenmiş. Of of of. Evet ve de yine etiketleriyle kişiselleştirebileceğimiz söylenmiş. Son bir fotoğraf konmuş ve yine üç seriye değinilip bitmiş arkadaşlar. Tabii bunun da sonunda yine parçaların ne olduğu söyleniyor. Karşınızda en büyük setimiz Premium set. Görmüş olduğunuz gibi burada Premium serisinden olduğu belirtilmiş. Kocaman bir Mercedes logosu var. Burada yine Hot Wheels'a değinilmiş. Modelin yandan çok güzel bir fotoğrafı konmuş. Bence modeli çok da güzel gösteriyorlar arkadaşlar bu şekilde. Bunda da yine aracı kostümize, yani kişiselleştirebileceğimiz söylenmiş ve de Hot Wheels modeli burada gösterilmiş arkadaşlar. Ama başka metal parçalar da var. Gördüğünüz gibi Mercedes logosu sanırım metal. Mattel Brick Shop'un her setinde bizi şaşırtacak şeyler çıkabilir. O yüzden çok merak ediyorum. Ama en çok da parça kalitesi ve yapım aşamalarını merak ediyorum arkadaşlar. Kutunun arkasında da o bu sefer Hot Wheels metal araç şöyle bir case'de geliyor arkadaşlar. Mini vitrinde geliyor. Ve de burada Mercedes-Benz üç yüz S L falan yazıyor. Bu bayağı bir premium yani. Bu arada premium setler üst düzey bir Hot Wheels aracıyla geliyormuş. Elite setler premium veya yarı premium bir Hot Wheels metal araçla geliyormuş. Speed setler ise temel bir Hot Wheels metal araç ile geliyormuş arkadaşlar. Yani bu serilere göre de yanında verilen metal araçların kalitesi değişiyor arkadaşlar.
Evet, burada da yine modelin özelliklerine değinilmiş. Modelin boyutlarına yer verilmiş. on ikide bir ölçekli olduğu gösterilmiş. Haydi bunu da açalım. Bu sefer bunun buradaki yapışkanı böyle yuvarlak arkadaşlar. Daha kaliteli gözüküyor. Vay be, kutusu bile daha kaliteli yani ha. <laughs> İyiymiş. Evet, dolu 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 dolu. Vay maşallah. Üf. Bu kutunun içerisinden de birden yirmi sekize kadar numaralı yirmi sekiz poşetimiz. Şöyle Hot Wheels aracının içerisine koyabileceğimiz güzel bir case. Bu da bir poşet içinde geldi. Ve tabii ki de ansiklopedi gibi bir yapım kılavuzu arkadaşlar. üç yüz otuz iki sayfa ve de içerisinden yine Hot Wheels aracımızın ve de çeşitli kişiselleştirebildiğimiz parçaların çıktığı şöyle bir naylon kutu çıkıyor arkadaşlar. Yapım kılavuzunu açtığımızda yine bizi etiket sayfamız karşılıyor arkadaşlar. Etiket sayfasının bir poşette gelmiş olması bence güzel bir ayrıntı. İlk sayfalarda yine üç yüz S L'in tarihine değinilmiş. Mesela bin dokuz yüz elli dörtte bu aracın çıktığı, ilk kez iki bin yirmide bir bölü altmış dörtlük diecast Mercedes-Benz üç yüz S L'in Hot Wheels tarafından çıkarıldığı ve iki bin yirmi beşte de modelin brick versiyonunun çıkardıklarını anlatmışlar arkadaşlar. Burada Premium serisi olduğuna tekrar şöyle güzelce bir değinilmiş ve aracımızı kişiselleştirebildiğimiz gösterilmiş. Setin tasarımcıları ile söyleşi yapılmış. Burada Hot Wheels aracı ve brick modeli yan yana gösterilmiş ve yapım aşamalarına geçilmiş arkadaşlar. Peki sonda neler söylenmiş onu da merak ediyorum ben. Kişiselleştirebildiğimiz bölümleri güzelce anlatmışlar. Etiketle de kişiselleştirme sağlandığı vurgulanmış. Biz böyle yapıyoruz etiketleri demişler. Siz nasıl yapmak istersiniz diye sormuşlar. Ve modelin bitmiş versiyonu sanki yolda gidiyormuşçasına bir fotoğraf gösterilmiş. Bence harika bir fotoğraf. Ve de yine ve de yine üç seri bu şekilde gösterilmiş ve parçaları gösterilmiş. Bayağı çeşit parça var bu sette. Ve üstüne üstlük içerisinden case çıktığı falan da söylenmiş. Güzel bir detay. Evet. Hazırsak arkadaşlar üç yüz S L'i yapmaya başlayalım. Parçaların kalitesi kötü değil ama Lego parçalarıyla aynı kalitede de değil. Daha zor takılıp daha zor ayrılıyor. Mukavemet daha fazla ama bu yüzden parmaklarınız da daha çok ağrıyor. Ayrıca parçalar sanki daha kolay çiziliyor gibi hissettim ama bundan emin değilim arkadaşlar. Yapım kılavuzu ise öncelikle aşağıya değil sağa doğru ilerliyor. Bu yüzden biraz zorluk çektim. Aynı sıkıntıyı Kada markasının setlerini yaparken de yaşamıştım. Yapım kılavuzunda sevdiğim bir ayrıntı ise O noktada kullanılan parçanın kaça kaç olduğu yazılmış ama bu da bence hazır set yaparken dikkatli olmamızı azaltan bir unsur olabilir. Yani hazıra alıştırabilir bizi. Parçaların üzerinde Mattel yazısı var ama Lego yazısı ile aynı yerde değil, daha çok aralarda bulunuyor. Statların arasında, yani çıkıntıların arasında bulunuyor. Bazı parçalar sanırım patent nedeniyle daha farklı renkte ve daha farklı şekilde yapılmış. Mesela sanırım Snot Brick patenti olmadığı için bunu üç parçayı birleştirerek yapmak zorunda kalıyoruz. Ayrıca çok farklı parçalar da var ve bazı aynı işe yarayan parçalar da farklı şekilde yorumlanmış. Bazı noktaları değişik yapılmış. Bir detayda bence parça poşetlerini keserek açın. Çünkü preslendiği yerden zor açıldığı için açıldığında parçaları saçabiliyorsunuz. Buna dikkat edin. Eksik parça veya yanlış parça çıktığında aynı Lego'dan istediğimiz gibi Mattel'den de isteyebiliyorsunuz. Ayrıca yapım talimatlarını internetten P D F olarak da indirip modelimizi ekrandan bakarak yapabiliyoruz. Ve yapımı tam üç buçuk saatte tamamladım. Bakar mısınız arkadaşlar, cidden muazzam gözüküyor. Zaten benim beğendiğim bir araçtır ama Mattel'de gerçekten güzel bir model yapmış. Yani arabayı bir yere kadar çeşitli parçalarla yaptık ama sonunda sanki Lego'ya göre birazcık basite kaçılmış. Direkt ön, arka cam ve kapıların üst kısmı hazır parçalardan oluşuyor. Yani şu parça, şu parça ve şu kapı parçaları hazır parça arkadaşlar. Bunları tabii diğer küçük parçalardan yapmak zor olduğu için bunları diye direkt böyle parça haline getirmişler. Bu parçaların daha sonra başka bir modelde de ben kullanılacağını açıkçası düşünmüyorum. O yüzden bu biraz Lego'nun yapısına ters olsa da bu zaten Lego değil, Mattel. O yüzden çok da yadırgamadım. Ama sanırım bu görüntü de hiçbir Lego Icons aracında yoktur. Yani gerçeğine bu kadar benzerlik şimdiye kadar çıkmış hiçbir Icons aracında ben olduğunu düşünmüyorum. Cidden şöyle bir baktığımızda çok hoş gözüküyor. Yani zaten çok dediğim gibi sevdiğim bir model ve bu büyük parçalarla birlikte gerçekten güzel gözükmüş. Bu büyük parçaların yanı sıra çeşitli küçük parçalar da var bu modele özel yapılmış olan, ama yani bu en sonki kapılardaki ve ön arka camdaki parçalar beni açıkçası bitirdi. Ayrıca parça olarak da çeşit çok. Sanki o modeli o parçalardan değil de parçaları modele göre tasarlamışlar hissi verdi bende. Ve bence bu his bir gerçek. Şu içerideki dikiz aynası, sol yan dikiz ayna ve şu öndeki Mercedes logosu metal parçalardan oluşuyor. Diğer serilerde metal parça yok arkadaşlar. Sadece aracın altına takılan Hot Wheels yazı plakası metalden. Diğer hiçbir parçada metal parça yok. Sadece premium seti olan Mercedes S L üç yüzde var bu. Bu metal parçalarda modeli kesinlikle Daha da böyle bir premium göstermiş. Zaten serinin ismi de Premium. Yapımdan artan parçalar da bu şekilde. Arka bagajı açıp şu destek elemanı sayesinde bu şekilde açık tutabiliyoruz. İçerisinde yedek lastiğimiz var arkadaşlar. Yedek lastiği çıkarıp sokması birazcık zor ama güzel bir ayrıntı olmuş. Şu şekilde desteği indirip bagajı kapatabiliyoruz. Lastikleri dilerseniz eğer diğer jant seçeneğiyle de kullanabiliyorsunuz. Martı kanatlar şu şekilde açılıp şuradaki destek sayesinde bu şekilde durabiliyor arkadaşlar. Bence böyle durması harika. Ayrıca sol kapının şu iç kısmında bir buton var. Bu butona bastığımızda gördüğünüz gibi ön kaput biraz kalktı ve onu çok daha rahat bir şekilde bu şekilde kalktı. Bu şekilde durabiliyor arkadaşlar. Ve burada inanılmaz bir motor detayı var. Bakın ya biraz fazlaca motor detayı var arkadaşlar. <laughs> Şöyle göstereyim size. Ellerinden geldiğince detay vermeye çalışmışlar. Ayrıca aracın içinde de çok deli detay var. Şu ön kadranlar falan muhteşem. Hatta gördüğünüz gibi koltukların üzerindeki detaylar bile harika yani. Bunlar özel olarak bu model için tasarlanmış tile parçaları. Direksiyonu çevirdiğimizde ön tekerlek dönüyor arkadaşlar. Aracı isterseniz bu şekilde sergileyebilirsiniz. İsterseniz de yirmi yedi ve yirmi sekiz numaralı poşetlerle ve bu görmüş olduğunuz etiketlerle yarış versiyonuna dönüştürebilirsiniz. Hatta buradaki rakamlarla daha da kişiselleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz numarayı da yapıştırabiliyorsunuz. İsterseniz buraya otuz beş yazın, isterseniz kırk sekiz yazın, isterseniz yirmi üç yirmi dört yazın. İstediğinizi yapıştırabiliyorsunuz. Bu kadar çok detaylandırılabilmesi, özelleştirilebilmesi, kişiselleştirebilmesi bence güzel olmuş. Şu şekilde case'li bir Hot Wheels araç da geliyor. Bu da inanılmaz detaylı. Bu metal aracın da kapıları şu şekilde martı gibi açılabiliyor arkadaşlar. Sadece bunu yapmadım tabii ki. Arkada görüyorsunuz. Size daha iyi anlatabilmek için yedi setin tamamını yaptım arkadaşlar. Ama kesinlikle en çok etkilendiğim Mercedes martı kanat oldu. Bu arada Mattel'in separatörü de şu şekilde arkadaşlar. Bunu da göstermiş olayım. Ve karşınızda diğer modellerimiz. Sağda görmüş olduğunuz üç tanesi Speed setleri, Speed serisi yani. Solda gördüğünüz üç model ise Elite setleri, Elite serisi. Küçük modellerin yapımı yarım saat kırk beşer dakika arası sürdü. Elite serisindeki araçların yapımı da ortalama bir buçuk saat sürdü. Speed'lerin Speed Champion setlerine göre boyut olarak karşılaştırması bu şekilde arkadaşlar. Hemen hemen boyutları aynı yani. Speed Champions'a göre farklı olarak kapıları açılıyor. Mesela bunun kapısı yukarı doğru açılıyor. Bunun kapısı Yana doğru açılıyor. Bunun da kapısı şu şekilde yukarı öne doğru açılıyor. Aracı görmüş olduğunuz gibi doğal halinde sergilerken, yani sticker kullanmadan bile bazı parçalar printed tercih edilmiş. Görmüş olduğunuz gibi bu yanındaki bazı parçalar, araç logolarının hepsi printed tercih edilmiş arkadaşlar. Bu bence kesinlikle çok iyi olmuş. Bazı setlerde şu mesela tampon parçaları bile özel olarak yapılmış. Bu da araca daha bir böyle bir gerçeğine benzerlik katmış. Hepsinin içerisinden de sticker çıkıyor. Bu stickerları da aracı daha çok kişiselleştirme için kullanıyorsunuz. Ama ben açıkçası hiçbir modelin sticker'ını yapıştırmadım arkadaşlar. Yani şu temel görüntüyü görmenizi istedim. Ee, o yüzden yapıştırmadım. Ama siz isterseniz aracınızı daha da kişiselleştirebilirsiniz. Ayrıca hepsinin ekstra farklı jantları da var. Şu şekilde. Bu da Cadillac'ın jantı. İsterseniz bunlarla da jant farkı yaratabiliyorsunuz. Bu zaten Speed Champions temasında da var. Ve hepsinin içerisinden de şu şekilde yaptığımız setin Hot Wheels modeli de çıkıyor ama bu Hot Wheels modelleri premium setinden çıkan Hot Wheels'lara göre çok daha basit gözüküyor. Zaten sanırım bunlar en alt düzey Hot Wheels araçları. Evet, yapımdan artan parçalarda şu şekilde üçünü de görüyorsunuz. Evet, gelelim Elite serisine. Bunların da boyutları gördüğünüz gibi arkadaşlar. Teknik temasındaki şu çift renkli araçlarla boyut olarak hemen hemen benziyorlar. Yine bunlarda da Mercedes'teki gibi modele özel parçalar kullanılmış ama metal parça yok arkadaşlar. Sadece şu altlarındaki görmüş olduğunuz Hot Wheels plakaları metal. Elite serisindeki araçların Speed serisindeki araçlara göre daha fazla işlevi var. Mesela Acura'nın şu farları şu şekilde açılıyor arkadaşlar. Kapıları tabii ki de açılıyor. Şu arka motor kapağı da açılıyor ve yine bunda da detaylı bir motor var. Premium setindeki kadar olmasa da detaylı arkadaşlar. Ve de yine içerisinde bazı kokpit detaylarımız var. Şöyle onu da göstereyim size. Ama tabii ki de Premium Mercedes gibi çok detaylı değil. Ama yine de bayağı bir detaylı. Aralarından en çok bu mavi beyaz, beyaz mavi Corvette'i beğendim ben açıkçası. Bunun da şu şekilde ön kaputu açılıyor. Yine bunda da bayağı detaylı bir motor görüyorsunuz. Ve kapanıyor. Kapıları şu şekilde açılıyor arkadaşlar. Kapıların iç detayları var. Yine kokpit detayları var. Ve içeriden tekerlekleri şu şekilde çevirebiliyoruz arkadaşlar. Acura'nın da direksiyonundan te-, te-, ön tekerlekleri çevirebiliyoruz. Ama Chevy Pickup'ta Direksiyon sahte arkadaşlar. Tekerlekleri döndürmüyor. Ama onda da şöyle bir özellik var. Motor kısmı bu şekilde açılıyor. Yine motoru detaylı görebiliyoruz. Ama lastiklerde şu şekilde aşağı yukarı ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Yani istersek şu şekilde tamamen yere yakın veya da şu şekilde yerden yüksek olarak da ayarlayabiliyorsunuz. Ve kapıları yine açılıyor. Bunun da koltuğu bayağı detaylı olmuş. O hoşuma gitti. Yine ön kokpitte de birkaç detayı var. Mesela şu parçaların hepsi printed arkadaşlar. Ve bu da açılıyor. Ve şu içerisi falan da gayet güzel tasarlanmış. Bu görmüş olduğunuz tüm şeritler printed parça arkadaşlar. Bakın buradaki Chevrolet yazısı da printed. Evet, bu da bu şekilde. Bu üç seti de birer fazla poşet ile bakın ve bunun da şöyle bir poşeti var. Kişiselleştirebiliyorsunuz. Ayrıca etiket sayfalarıyla da üzerine rakamlar yapıştırabiliyorsunuz. Çeşitli, mesela bunu Nissan veya Acura yazabiliyorsunuz camına. Bu şekilde daha da böyle kişiselleştirmiş olarak yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Elit setlerinden artan parçalar da bu şekilde arkadaşlar. Elit serisinden ise en çok Corvette'i beğendim. Tüm araçlara baktığımızda tabii ki de bence en başarılısı Mercedes üç yüz S L arkadaşlar. Ama görmüş olduğunuz gibi Elite serisi de hiç fena değil. Speed'lere çok ısınamadım ama ben asıl bir bölü sekiz oranında, yani Lego'nun bu Ultimate Super arabalarına bir karşılık çıkaracaklar mı? bir bölü sekizlik bir model çıkaracaklar mı? Mesela ismi Legend olabilir. Yani Premium'dan daha üstün ne olur? Legend olur arkadaşlar. Legend gibi bir seri çıkaracaklar mı? Çok merak ediyorum. Sonuca gelirsek Mattel Brick Shop bence Lego ile tamamen aynı yoldan yürümüyor arkadaşlar. Yani o mu bu mu diyemeyiz. Kesinlikle bazı iç ve dış detaylar daha iyi olsun istemişler ve bunun için de modele özel parça kullanmışlar. Yani gerçeğine çok benzesin istemişler. O Hot Wheels model araç kavramını da unutmamışlar. Lego daha çok mesela araba yaptığında benzeyebildiği kadarını yapar. Elindeki parça çeşitliliğini kullanır. Nadiren yeni parça geliştirir, mecbur kaldıysa. Yani Lego daha bir yaratıcılığı ön plana çıkartıyor. Zaten Lego da bu demek değil mi arkadaşlar? Mattel de tamam yaratıcılığı ön plana çıkartıyor. Sonuçta bunların hepsi yapı oyuncağı ama görselliği de bayağı bir ön planda tutmuşlar. Bunu da sevecek mutlaka bir kitle var diye düşünüyorum. Hem Lego yapayım hem de daha gerçekçi görünsün diyen.
Gelelim neleri sevdim, neleri sevmedim. Hangi seri olursa olsun aracı kişiselleştirmeyecekseniz sticker kullanmanıza gerek kalmıyor. Normal bu görmüş olduğunuz araçların hepsinde logolar, bazı şeritler hepsi printed olarak geliyor. Bu çok hoşuma gitti. Umarım onca para verdiğimiz Lego setlerinde de bu standart haline gelir. Lego bence bunu kıskanmalı. Bu beğendiğim noktaydı. Beğenmediğim nokta ise yaparken parçalar birbirine daha zor girip çıkıyor. Bu tabii ki de mukavemeti arttırıyor ama parmaklarımızın ucunun da zorluyor. Yani bu mukavemeti arttırdığından dolayı daha çok seven de olacaktır ama bence Lego'nun birbirine girme özelliği idealdi. Ve sevdiğim bir nokta daha, fiyatı Lego'ya göre parça sayısına göre yüzde beş yüzde sekiz arası daha uygun. Yani aslında şu daha iyi, bu daha kötü demeyeceğim arkadaşlar. Yani Lego daha iyi veya Mattel daha güzel olmuş demeyeceğim arkadaşlar. Bildiğim bir şey var ki Lego'ya çok sağlam bir rakip geldi. Ve de geleceği kesinlikle parlak. Rekabet olması da her zaman iyidir. Yeniliği ve daha iyiyi doğurur. Bu işten de biz karlı çıkarız. Evet arkadaşlar, umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Hala abone olmayanımız varsa lütfen abone olsun arkadaşlar. Çok sevinirim. Ve biliyorsunuz hype diye bir şey var. Onu da yaparsanız daha da mutlu olurum. Özellikle yorumlarınızı bu videonun altına mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Fikirlerinizi çok merak ediyorum. Ve bu setlerde sonuçta indirime girecek arkadaşlar. Bunları indirimini almak isterseniz Instagram'daki indirim kanalımıza da bekliyorum. Linkini açıklamalara koyuyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Lego ile kalın, sağlıklı kalın. Hoşça kalın efendim.